Emir ile Yavuz'un evine geldim. Bakalım sürprizimi beğenecekler mi? Çok güzel sürpriz yaptım onlara bu sefer. Bak görürsün. Ay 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 düşürüyordum ya. Gideyim de şuraya hemen koyayım. Sonra da kapıyı çalayım. Buradan da sürprizimi alsınlar. Bakalım beğenecekler mi? Ay çalamadım da. Çabuk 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 çabuk. Yavuz anneciğim kapı mı çaldı? E çocuklar baksanıza kapıyı, hiçbiriniz de kalkıp da bakmıyorsunuz. Hay Allah'ım ya, iki tane oğlum var, kapıyı ben açıyorum. Oğlum baksanıza bir anneciğim kim geldi diye. Neyse açayım bakalım. O televizyonun başından hiç kalkmayın canım siz. Aman yorulursunuz sonra. Allah Allah. E kimse yok. E, kim çaldı kapıyı? Bu ne? Aa, bir kutu. Allah Allah. Ne var ki içinde acaba ya? Alsam mı içeri acaba? Bakayım. Aa, bizim ismimiz de yazıyor. Bize gelmiş herhalde, kargo çaldı çaldı kapıya gitti. Kargo da gelecekti. Ay alamadım da ya. Bu ne böyle? Ne var acaba içinde ya? Ne aldığımı da unuttum. Şu, şuraya koyayım da kapıyı kapatayım. Dur bakayım. Çocuklar kalkın artık o televizyonun başından. Anneciğim ödevlerinizin başına geçin. Bak hiç duyuyorlar mı beni ya, şaşkınlara bak. Aa, bu ne böyle? Olamaz. Aklıma gelen şey acaba? Evet evet arkadaşlar, aklıma gelen şey olabilir bu. Hemen deneyelim bakalım. İşe yarıyor mu? Emir, Yavuz. Anneciğim kalkmıyor musunuz siz daha oradan?
Elindeki şey ne?
Pas. Ha ha ha, işe yaradı. Yavuz'a bak nasıl kalktı. Emir nerede? Emir'i de durdurmam lazım. Emir nerede acaba? Yaşasın. Yavuz'u şimdi alacağım ödevlerini başına. Aa, bak sen, Emir de nerede donmuş? Arkadaşlar bu sihirli kumanda. İkisini de dondurduğuma göre şimdi derslerin başına oturtayım. Televizyonu da kapatayım. Hemen derslerini açayım, ödevlerini. Hadi sihirli kumandayı ama sakın bırakmayın, bırakırsam kaybetmemem lazım. Çocukları bununla şimdi tek ana play deyince uyandıracağım. Ya nasıl dondular, şuraya bak. Yavuz'un kolu nasıl kaldı? Emir de nerede saklanıyormuş? Bak kapının arkasında saklanıyormuş. Nasıl ama dondurdum sizi. Gel bakalım sen şimdi alayım. Allah düştü. <laughs> Ya nasıl kaldıracağım ben bu çocuğu? Eyvah eyvah, ne yapacağım şimdi ben? Ya nasıl kaldıracağım şimdi ben bu çocuğu ya? Zor da kalk. Emir dur alayım anneciğim seni. Eyvah kalkmıyor da ya. Nasıl kaldıracağım da ödevin başına oturtacağım acaba, kalem vereceğim eline. Çocuğum azıcık gayret et ya, kalk azıcık kalk. Emir kalk anneciğim ya. Duymuyor ki beni, çocuk düştü yere. Eyvah eyvah çocuğu düşürdük. Eyvah. Şimdi nasıl alacağım da buraya sandalyeye oturtacağım da ödev yaptıracağım. Dur bakalım arkadaşlar, ben hemen onu koyup geleyim. Emir'i oturtturdum arkadaşlar. Dur şöyle de kafasını da kaldırayım. Şu, kaldırayım, kalk kalk. Şöyle dur. Evet böyle durur şimdi. Poz poz duruyor. Poz da duruyor. Böyle yapayım. Eline de kalem vereyim. Al bakayım kalem eline. Dur bakayım. Sağ eline vereyim. Tamam.
Kitabını da açayım. Aa, kımıldadı birden, dur. Neyse şöyle koyayım, kımıldamasın. Dur, pause play çalışmıyor mu bakayım. Pause'a bir daha basayım ya. Tutaklık mı yaptı, ne yaptı? Sanki Yavuz oynadı gibi oldu. Bakayım Emir. Emir yine kapaklanmış, dur. Şöyle düzelteyim anneciğim. Yavuz'u da alayım. Yaşasın ya. Çok güzel, şimdi ödev yapmıyorlardı. Bak şimdi nasıl ödev yapacaklar, görecekler onlar. Şimdi de sıra Yavuz'da. Yavuz'u da alayım, kaldırayım. Allah, o da düştü. Ya ben nasıl kaldıracağım? Hele Yavuz'u hiç kaldıramam ki. Neredeyse bana yakın, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Nasıl yapsam acaba? Dur neyse alırım ben onu ya. Kaldırırım şimdi hemen. Gel bakayım çocuğum sen buraya. Gel anneciğim sen. Heh, yavaş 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 şöyle kaldırayım. Allah'ım oyuncak bebek gibi oldu. Hiç kımıldamıyor ya. Düşecek şimdi yine geri. Ay ne zormuş bu iş ya. Nasıl şimdi ben bunu buraya sandalyeye kaldıracağım ki? Çok da ağır anneciğim ya. Tüh. Yavuz'u da oturtturdum. Kitabı da açtım. Eline de kalem vereyim. He, oldu. Şimdi Emir ile Yavuz'u uyandırabilirim. Hani bu Emir'in kafası yine kapanmış. Dur şöyle ödevi temsil yapayım. Kalemi de eline vereyim. Tamam oldu. Şimdi başlatıyorum. Bakalım nasıl şaşıracak. Ay dur, kumandayı saklayacaktım. Televizyonu kapatacağım. Sahi unuttum. Çizgi film saati bitti çünkü. Neyse şöyle kapatayım. Ay kapatamadım da. Neyse kapattım. Kumandayı da yanıma alayım ki bulamasınlar. Şimdi şaşıracak şaşkınlar. Başlatıyorum. Play.
Ne oldu bana ya?
<laughs> Ne oldu?
Ya.
E çocuklar ders çalışmıyordunuz. Bunu da cadı getirmiş baksanıza. Sihirli kumandaymış. Hala çabuk çabuk Emir gel buraya dersinin başı. Bak yine kalktı. Öyle mi? Ben şimdi pause dersem sana görürsün şimdi. Sana tekrardan getiririm. Yavuz sen çalış anneciğim, tamam mı? Televizyon saatiniz bitti. Emir nereye gitti ya? Emir nereye gittin anneciğim? Bak kaçıyor. Pas! Nerede acaba? Dur. Dondurdum. Nereye saklandı küçük canavar? Bak nereye saklanmış. Pause takalım. Play. Kalk çabuk oradan. Çabuk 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 kalk. Pas. <laughs> Ya bu çok eğlenceliymiş. Bak nasıl durdular. Yaşasın ya, yoksa durduramıyordu. Play. Gidiyor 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 gidiyor. Yaşasın. Çok işe yaradı ya bu. Şimdi istediğim her şeyi yaptırabilirim Emir ile Yavuz'a. Play. <laughs> Play dedim, nereye gitti? Pas. Nerede kaldı? Bak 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 nereye saklanmış. Sanki ben seni orada göremeyeceğim. Şimdi alayım da onu tekrardan ödevinin başına oturtturayım da görsün bakalım küçük canavar. Aa Yavuz devrilmiş. Ne yapacağız? Allah abisinin tepesine binecek. Şunu dur. Şunu bir kaldırayım ben. Of. Allah. <laughs> Kafa gidiyordu ya. Heh, Emir'in de şimdi eline kalem vereyim bir tane. Nerede kalem? Kalemi de bulamadım ya. Şaşırdım kaldım çocuklar. Ay ne zormuş bu pause play bile zor bunları yapmak. Yok arkadaşlar, Emir ile Yavuz'u pause play bile durduramadı gidişle. Neyse benim şeyim neredeydi? Sihirli kumanda nereye gitti? Heh, buradaymış. Şimdi bunlar pause'dayken onlara çok güzel bir şaka yapacağım arkadaşlar. Yavuz tamam duruyor. Şimdi Yavuz'a şunu takacağım. Ay takamadım da ya. Ne zormuş arkadaş tek elle uğraşmak. Allah takamadım ya. Neyse şöyle. Bakayım şöyle. Hiç de sevmez böyle şeyleri ama çok yakıştı. Dur bakayım bir de. Şöyle alayım. Bak şimdi bak bak çok tatlı olacak. Piu, piu. <laughs> Ya gerçekten şimdi onlar uyanık olsaydı var ya bana çok kızardı. Böyle şeylerden hiç hoşlanmıyor. Emir'in de kafasını düzelteyim şöyle. Saçına da şöyle şunu takayım. Hiç hoşlanmaz arkadaşlar biliyor musunuz böyle şakalardan ama. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Play değil. Play.
Ne oluyor? Kafamda ne var benim?
Bilmiyorum artık ne var kafanda.
Ya anne ne yaptın ya?
<laughs> Ama çok şeker.
Bu ne, kafamda bir şey var.
<laughs> Çok şeker oldunuz ya. Gülmekten öksürük tuttu. Emir bakayım.
Ya bu ne ya? Anne ne yapıyorsun ya? Bu ne?
Oğlum oturup durmuyorsunuz. Ben sihirli kumanda ile size küçük küçük şakalar hazırladım. Bak. Ah, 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 yine durdular. Play.
Ya anne ne yapıyorsun? Çıkart şu kafamdaki şeyi.
Çıkmıyor mu? Ama Emir bakayım anneciğim. Çok şeker oldu. Emir çok güzel oldu ya. Dursun böyle vazgeçtim.
Anne.
Çıkarmayacağım. Kalsın öyle.
Acıtıyor.
Acıttı mı? Getir o zaman çıkarayım. Gel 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 gel.
Saçımı yolacak.
Gel tamam gel, saçını mı yolacak? Sen çıkaramamışsın da ondan. Neyse çıkardım. Hadi bakalım şimdi gidin. Ödevlerini başına Emir koş. Bas. <laughs> Yattı kaldı. Şimdi yandın işte Emir, Yavuz. Size şimdi başka sürprizlerim var. Acaba ne yapsam? Buldum. Yüzlerini boyayıp çok tatlı olsunlar. Kalp çizeceğim Yavuz'un yüzüne. Bakalım yakışacak mı? Bir de şöyle. Bir de burnuna bir tanecik noktacık. Bakayım çok tatlı oldu ya. Bir de bu tarafa da şöyle yapayım. Buraya da ne yapsam acaba? Buraya da bir tane şöyle kalp yapayım yine. He, şöyle içinde boyayalım. Şöyle de burnuna da bakayım dur. Şuraya bak, kalpli palyaço oldu. Şimdi Emir'de sıra. Emir'i ilk önce düzeltmemiz lazım. Şimdi Emir'e de bir tane şöyle yuvarlak çizeceğim. Yuhu, elma yanaklı Emir olsun. Burnunu da şöyle. Allah horluyor da bu ya. Posede horlanır mı ya? Posede sade durulur. Şöyle döndüreyim. <laughs> Dur şurayı. İnşallah bu boyalar çıkar. Çıkmazsa valla bana çok kızarlar ya. Nasıl çıkarırız ki? Çok tatlı oldu ya. Neyse şimdi play diyeyim de başlatayım. Play.
Ya ne oluyor? Benim suratlara Ela senin ne olmuş ya?
Ya
Ela senin olmuş.
Senin olmuş. Anne abim yüzüne ne yaptı?
Bir şey yapmadım. Küçük bir şaka yaptım.
Ya anne ne yaptı?
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Ne yaptın?
Gidin aynada bakın da görün ne yaptığımı. Eyvah, bana çok kızacaklar şimdi.
Anne bu ne ya?
Ne oldu?
Ben yıkamaya.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Gidiyorum.
Yavuz yüzünü beğendi mi? Seninkine kalp çizdim. Emir'inkine de daireli topu toplu şeyler çizdim.
Bunu nasıl düzelteceğim ben?
Ben düzelttim.
Emir çıktı mı? Benimki çıkmış, Yavuz'unki kaldı. Anneciğim eyvah, yarın nasıl gideceksin okula?
Sıcak suda çıkar. Sıcak suda çıkar.
Yavuz'unki çıkacak mı acaba? Gel bakalım annem.
Sıcak.
Sihirli kumandam neredeydi benim? Sihirli kumandamı bulmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bas! Yaşasın. Yavuz'u durdurdum. Bakayım nasıl kalmış. Biz aha çıkarmış. Neyse bir daha basayım esas. Play. Tamam anneciğim hadi çıkar çabuk çabuk çabuk. Hızlıya sardım, hızlıya sardım. Çabuk yap. Çabuk hızlı. Arkadaşlar bir de bunun hızlı tuşu da varmış ya. Yaşasın, hepsini buldum. Allah'ım ne yapıyor ya? Neyse şimdi Emir'e bakayım bakalım. Emir nerede? Emir nereye gittin? Çık bakalım. Paustaki pausta nasıl çıksın çocuk ya? Play. Kumanda da çekmez ki uzakta şimdi onu. Nereye saklandı bu çocuk? Gerçekten bulamıyorum. Emir nereye gittin anneciğim? Buraya mı saklandın? Eyvah nereye saklanmış? Emir çık oradan. Pause pause. İyi tamam hadi kalsın orada, kapattım. Şimdi kalsın orada. <laughs> Play. Çık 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 çabuk çık. Çabuk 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 çık.
Çalıştırıyor, ne yaptın ya?
Kaç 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 kaç. E ne yapayım? Kaç. Allah kapıyı da kapattı üstüme ya. Şaşkın nereye gidiyorsun o kadar hızlı? Yavuz çıktınız mı? Ay çıkmışlar iyi hadi ya.
Anne o elindeki ne?
Allah şimdi de güreşe başladılar.
Elindeki ne?
Hayır durun durun durun, birbirinize zarar vereceksiniz, durun.
Anne elindeki ne?
Şimdi ne olduğunu göreceğim. Pas. Ya Allah yandık işte. Şimdi güreşe başladılar mı kesin bir yerlerini acıtıp şimdi ağlayacaklar, bağırışacaklar. Be, durdular da iyi oldu. İyi ki getirmiş bunu ya. Kim getirdi acaba? Cadı mı getirdi? Kim getirdi ya? İyi ki de bu kumandayı getirmiş, yoksa ben bu çocukları kesinlikle durduramazdım. Ayırayım hemen. Hızlandırmış alayım da vazgeçtim, belki kaldırırım. Play hızlı. <laughs> Allah! Çok hızlandılar. Eyvah! Eyvah eyvah, nereye gittiklerini bilemediler.
Anne elindeki ne?
Elimdeki mi? Sihirli kumanda. Hayır hayır verme. Hayır hayır. Neredesin anneciğim? Hadi oğlum yerli malı haftasına gideceğiz annem. Bakayım hazırlandın mı? Aferin benim oğluma hazırlanmış. Arkadaşlar bugün Emir'in yerli malı haftası gösterisi var. Değil mi anneciğim? Emir sen ne olacaksın annem? Ama Emir'in biraz keyfi yok. Bakayım anneciğim. Biraz ateşi çıktı. Şeye katıldıktan sonra, programa katıldıktan sonra eve geleceğiz değil mi oğlum? Hadi gel şimdi kıyafetlerini bulalım. Arkadaşlar Emir sürpriz bir meyve olacak. Göreceksiniz. Bak çok tatlı bir şey oldu değil mi annem? İpucu verelim mi? Bir turunculu bir şey. Hadi sen getir şeyini. Yerli malı şeyini. Emir hazır mısın? Tatam. Dur bakayım anneciğim. Şöyle karşıdan bakayım. Arkadaşlar Emir nasıl olmuş? Havuç adam oldu. Bakayım anneciğim kostümüne.
Çok yakıştı benim oğluma bu kostüm ya. Arkadaşlar hepsini kendimiz yaptık, hazırladık. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu Emir?
Evet de buraya ne sürdüm parlıyor.
Pudra sürdüm. Allık. Bakayım nasıl olmuşsun? Çok güzel olmuşsun anneciğim.
Ne pudra?
Bir bak bana.
Pudra, pudra pembe renk olmaz.
Ay çok güzel olmuşsun annem.
Pudra pembe renk olmaz.
Pembe pembe şey anneciğim o. Annelerin sürdüğü allıklardan sürdüm havuca.
Makyaj mı bu?
Evet makyaj şeyi sürdüm. Nasıl olmuş? Hadi gel şimdi ceketimizi gidelim, giyelim de gidelim anneciğim hadi.
Ben mavi.
Arkadaşlar birazdan okula gideceğiz.
Mavi ceketimi giydim.
Evet tamam anneciğim. Kuzey, Emir nasıl olmuş?
Havuç gibi.
Evet baksana çok güzel oldu. Hadi şimdi okula gidelim birlikte. Kuzey'i de aldık, okula gidiyoruz arkadaşlar. Emir takmadın mı anneciğim şapka şeyini?
Ne, ne yapıyor? Neyimi?
Neydi bu?
Sakla.
Tacını. Bakayım Emir nasıl parlıyorsun? Bir bakayım bak bana. Çok
Rengi güneş gibi tavşanlar yürüyüşü. Havuç yersen düzenli güçlendirir gözleri.